Acemi Köylüler kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. İlknur'um ne yapıyorsun gülüm?
Poğaça yapıyoruz.
Poğaça mı yapıyorsun? Neyli poğaça bu? Sade poğaça mı?
Pastane poğaçası.
Evet. Menümüzde neler var yarın için?
Yani içinde neler var?
Ha.
Şu an kahvaltılık için.
Şu anda kahvaltılıkları mı hazırlıyorsun?
Evet.
Tamam. Kahvaltılıkta poğaçamız var.
Gül böreği, ıspanak.
Ispanaklı gül böreğimiz var.
Tuzlu kurabiye olur.
Tuzlu kurabiye çay yanına değil mi?
Ha.
Ondan sonra bildiğimiz normal kahvaltılıklar değil mi?
Evet.
İyi bakalım. Bugün
Yarın saç kavurma var yemeğimize.
et sote.
Ha.
Et sotemiz var. Pirinç pilavımız var.
Tavuk haşlaması var.
Tavuklu pilav var. İşte tavuklu pilav yani pirinç pilavı. Ondan sonra pirpirim cacığı var. Güzel buz gibi ayranımız var. Yarınki menü de böyle. Yarınkini de yarın çekeceğiz tabii ki. Hazırlıklar bu şekilde. Bu arada ahıra gittim, 2 tane yumurta aldım geldim. Burada da bak tavuk haşlama diyorlar. Sen manyak mısın? Sen salak mısın? Senin burada ne işin var? Vallahi bak ümügüne sıkarlar hemen bak burada tencereye atarlar. Git babam git hadi. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Arkadaşlar bu arada patlıcanlarım maşallah subhanallah diyelim. Çok güzel bir şekilde büyümeye devam ediyorlar. Burada neyimiz var? Burada şincek gül böreği dedik ya. Gül böreği için ıspanağımız pişiyor. Şu şekilde devam ediyor. Bu ıspanağımız. Ondan sonra bu akşam baldızım geliyor uçak ile. Bu arada mesaj sesi için kusura bakmayın. Burada da etli nohutumuz var, bir saniye. Bu arada düğün için komple bu raflarımızı falan her yeri tertemiz yıkadık arkadaşlar. Hijyenik bir şekilde yarını bekliyorlar. Yarın da tabii ki bir hemen sileriz ederiz. Burada da güzel etli nohutumuz var arkadaşlar. Evet bu şekilde. Uy, elim yandı. Pişmeye devam ediyor. Pişsin. Ne canım? Süslemeyi mi? İçeriği süsledik mi? Ha pardon, özür dilerim, poğaça. <laughs> Evet.
Akşama süslemeyi çekeceğiz zaten.
Süslemeyi de çekeceğiz. Boş poğaçalarımız şu anda bu halde, son hali. Şimdi sırada ne yapacağız?
Börek.
Gül böreğini mi? Haydi geçelim gül böreğinin hazırlıklarına mı? Hadi geçelim gül böreğinin hazırlıklarına. Çekiyorum.
Gene kim kocaman olmuş? Kızlar mı? Kızlar kocaman oldu. Aha bak çığlıklar Ömürlerimi yiyorlar, ömürlerimi.
Görüntü çekiyorum yalnız. Sen yaptıklarını bile göster.
Bak bak bak.
<laughs>
Hamile değilsin, Allah'tan kurtuldum. Ama sütüm bütün içine çeker. Poğaça yaptım.
Ya ya.
Ispanaklı börek yapıyorum. Bacım geliyor diye sabah kahvaltıya.
Yemekler.
Yemekler.
Sobanın üstünde.
Nohutlu et yapıyorum. Etli nohut yemeği. Pilav yapacağım yanına. Yanına da kolası, ayranı, her şey olacak. Salata da yapabilirim yanına.
Hadi.
Zaten düğün yemeği belli.
Saymadığım bir şey kaldı mı? <laughs>
Tuzlu kurabiye yapacağım daha.
Ey maşallah. Evet, Rabia ablam, Papatya ablam, İlknur, Hilal, çocuklar.
Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Aslını inkar edip söylemeyen namerttir.
Açılganın ayakları.
Aslını inkar edip söylemeyen namerttir.
Namertti.
Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor.
Öyle diyor, ne diyor, ne diyor, söylemiyor.
Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı?
Paralı, sen de mi oldun Ankaralı?
Öyle diyor, öyle diyor, derdin nedir söylemiyor.
Bana söylüyor, sen niye oynamıyorsun?
Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı?
Anne. Tam oyun oğlum. İlknur, o boş mu?
Ankara'mın kalesi, miskedine sillesi. Ankara'mın kalesi, güzel kaynar sillesi.
Abi hoş geldin.
Ne de güzel geliyor, kaşık sessiz ses.
Abi yemek getirsinler mi? Tatlı.
Pek de güzel geliyor, kaşık sessiz ses.
Tatlıya. Anne. Anne. 3 tane 4 tane tatlı koysana be.
Öyle diyor, öyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı? Öyle diyor, öyle diyor, derdin nedir söylemiyor.
Gülsü. Gülsü.
Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı?
Sen de neneme mi kur yapıyorsun? Rabia abla. Neneme kur yapıyorsun ha?
Yapamıyorum bari yapma. Sen Kızılderili misin? Papatya ablam senden iyi yaptı.
Yar geldi vay aman.
Hastalandım yarim geldi vay aman. Sinemayla küçük hanım şemamay. Şemamay da küçük hanım şemamay.
Her gün gider sinemaya.
Biz de tempo tutarız değil mi? Tövbe bismillah. Evet. Artı kısmı. <laughs> Koşarken belli olmaz.
Ayakları çekmiyor. Bana bak, omuzları çek. Ben de mi?
Abi. Gel tavuklarım gel. Yok, kaçacağım zaten. Telefonla konuşacağım. Ben tatlı yemem ki abi.
Yemek yemin tatlı yemin ne yiyorsun sen?
Vallahi ben tatlı yemem. Normalde de yemem.
Sen ne yapıyorsun? Nefes mi besleniyor?
Yok.
Yemek ye o zaman.
Aç değilim ki.
Enver dedeme götür.
Abla ikimiz mi oynayacağız?
E ikiniz biliyorsunuz, başka bilen yok, ne yapar?
Seven seven önden böyle darılmaz. Anladım ki senden bana yar olmaz. Çok arası benim gibi güzel o. Ettiklerin yanına da kar olmaz.
Dur dur, şunları çekem ki.
Gitme gitme.
Nereye gidiyorsun, nereye? He, daha ayakkabısını giyiyormuş.
Biraz sarayım o zaman. Ama burada kopmayalım.
Kasap havası mı? Ne ne ne. Ya Şaban'dan hiç öğrenmedin mi? Ne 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 nere nere ne. Ya müşteriyi de kaçırdınız ya siz var ya. Ne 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 ne. Üstünüze düşmeyeler.
Sıcak bir çay içelim dedik.
Bunların hepsini YouTube'da geri izlersin. Ne içelim dedik?
Çay.
Semaverimize bak hele, alev atıyor. Bunlar Red Bull içmiş, kanatlandırır. YouTube'da izlersin bunları. <laughs> Rabia abla, YouTube'da diyorum hepsini izlersin valla. Sen bağır bağır. Çaylar şirketten. <laughs> Resim mi?
Allah'ın cezası. Bu akşam kar yağmasın, yerler buz olup kalmasın. Bu akşam kar yağmasın, yerler basın.
Bu ne havası oluyor?
Bunu da izlersin.
Gariban ağlamasın.
Bimcilerin yüz karası.
Gidiyor, gariban ağlamasın.
Bir eli yağda bir eli bağında.
Kopçayı, çağırın gelsin Hatice'yi. Eğer gelmem diyorsa alacağım valla Fatma'yı. Kendimi kopçayı da çağırın gelsin Hatice'yi.
Şu Ömer abi.
Eğer gelmem diyorsa
Rabia abla. Şu Tolga abiyi oynatmak lazım. He tamam. He. Hadi kalk kalk. Rabia abla. Çekiyorum, kalk. Nereye? Ne, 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 ne.
Mırra.
Bilmiyorum ki.
Ya oyna işte ha. Ne? <laughs> Dilara abla, bu videoyu izledikçe ne diyeceksin?
Allah kahretsin.
Sarhoşum hatırlamıyorum.
Bu ben miyim? Bana bir şey vermişler, hatırlamıyorum diyeceğim.
<laughs> Yemeğe katmışlar. Bunlar da şey.
Lambada. Lambada. Lambada.
Hadi. Lambada da oynuyorsun. Nasıl değil? Mahmut bir dakika çekme, annen oynayacak. Kalk.
<laughs> Bir de diyor ki ekmek, güllü güllü.
Ama küserim bak.
Güllü. Kamera kayıtta ya böyle yapıyor. Diyor ki Mahmut çekme annen oynayacak. <laughs>
Mahmut çekme, annen oynayacak.
Hadi söyle.
Ama biz sizinkini de oynuyoruz.